Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki nasihatçıdan bahsediyor. Birisi konuşur, diğeri susar. Konuşan Kur'an'dır. Susan da Kur'an'a göre yaşayıp dünyaya veda edendir. Büyüklerden biri nasihat ederken şöyle diyor. Oğlum, ibret olarak iki sahneye bak. Birisi dünyaya gelene bak. Öbürü dünyadan gidene. Dünyaya geldiği zaman insan veya bir bebek, etrafındakiler bayram yapıyor. Oğlan oldu, kız oldu, oğlan oldu, kız oldu diye bayram yapıyor. Ama bebek ağlayarak geliyor. Bebek ağlarken onlar bayram yapıyor gülerek. Ve akabinde diyor ki bak bir de dünyadan gidişine bak. Sen dünyadan giderken arkandan ağlıyorlar. Eyvah, bizi bıraktı gitti diyorlar. İşte o zaman sen gülerek öldünse, ayrılıyorsan, işte dünya hayatının manasını yaşamışsındır evladım. Bu kardeşimiz böyle bir kardeşimiz. Karadeniz'de bazı kardeşlerimizin cenazesine rastlayarak katıldığım, dua heyeti içinde bulunduğum olmuştur. Ama bir tanesi var ki unutamam. O Vakfı Kebir'de böyle bir tabut içinde yüzünü açtığımız zaman nur gibi yüzüne hayran kaldığım Adnan Demirtürk'tü. Şimdi Mehmet Bey kardeşimizin vefatını akşam haber verir vermez mutlaka o cenazede bulunmalıyım diye kardeşimizle beraber bugün bu cenazeye geldik. Sırf onun şu nurlu yüzünü örtüyü kaldırıp görebilmek için.
Evet, Allahu nuru semavati vel ard. Allah yerin göğün nurudur. O ilahi nur bazen vefat eden yüzlerde böyle tecelli eder.
Ancak ve ancak kalbi selim ile giden huzura, o asıl sermayesiyle gidiyorsun. Cenab-ı Hak ahiretini mamur eylesin. Rabbim cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Farkı olarak Efendimizin en yakınında yer alma şerefine nail eylesin. Kardeşlerim,
Ortada vaaz-ı nasihat konusunda bir ibret sahnesi var. Konuşmaya gerek yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki nasihatçıdan bahsediyor. Birisi konuşur, diğeri susar. Konuşan Kur'an'dır. Susan da Kur'an'a göre yaşayıp dünyaya veda edendir.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Biraz az uzak tutalım ki yankı yapıyor.